Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Daha önce şanzımanını yaptığım patpatı görüyorsunuz. Şuradaki bilye kapağını görüyorsunuz. Bilye kapağında yani çatalın dokunduğu yerler içeri doğru çökmüş. İçeri doğru çökmesi düzensiz çalışmaya sebep olur. Bunu sökmemin sebebi ise buraya geldiğiniz zaman debriyaja basıyorsunuz, vites çıkmıyor, sıkışıp kalıyor. Zorla kurtarıyorsunuz. Sonra geçmesi çıkması kolay oluyor. Ama hareket halinde gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, tam duracaksınız. Debriyaja basıyorsunuz. Ee, o şekilde stop edersiniz veya bir sonraki çalıştırmada vitesi boşlayamazsınız. Aynı öyle oluyor. Zorla boşlanıyor. O sebeple söktük. Ayrıca bunu sahibi kullanıyor o yana bu yana, bu şekilde zor çıktığı için. Üçüncü viteste sıkıntı varmış. Bir iki kere atma yapmış, yani atma. Ona da bakacağız tabii. Bunun şanzımanı sökmenin sebebimiz işte dördüncü vitesti. Bir de vitesler zor geçiyordu. Biz şimdi vitesler zor geçiyor konu kısmına geldik. Orayı tamir edeceğiz. Ondan sonra vites testlerini yapacağız. Ona göre şanzımanı indirip indirmeyeceğime karar vereceğim. İşte vites geçme arızası benim. Biri kapak, diğeri de bu freze. Her ikisini değiştireceğiz. Rulmanlarına bakalım. Rulmanlarında bir şey görülmüyor. İşte debriyaja basınca bu saçtaki eğrilik dışarı, mesela saç dışarıyı söküyor. Bilye tası diyelim, dışarıyı tutuyor böyle yine. İç kısımları eğilince, iç kısmına sürtününce balata durmuyor, zorlama yapıyor. Bu yüzden vites çıkması veya vites atması zorlaşıyor. Evet arkadaşlar, frezeyi değiştiriyoruz. Şurada tam köşelerinde falan balatanın izleri var. Balatanın izleri. Bu sebeple değiştireceğiz. Artık geç, zor geçmenin sebebi de bu. Biri bu. Biri de bu oluyor. Şurada balata çukurları, balatanın bastığı ağırlıklarda çukur yapmalar. Bakın şurada parmağımızda parlak yerler var. Oralara sıkışıyor. Böylece balata boşlanmıyor. Serbest kalmayınca da vites geçmiyor. Rulmanların grisini, rulmanların da grisini vurduk. Değiştirmeyeceğiz. Yani rulmanlar değişmeyecek. Grisleri bitmişti.
Bakın somunu yeni söktüm. Şurada ya uç kısımlarında ne yapmışlar? Taşlamışlar bakın. Taşladıkları için somun yarım giriyor. Somunu çekerken çok kolay söküldü. Hemen buraya baktığınızda önceden krankı sökerken bu mile vurmuşlar. Cıvatayı takamayınca ise bu şekilde bozmuşlar burayı. Ben bunu sökme sebebim ise şu saplaları değiştirmem gerekiyor. Şurada çukurlar var. İleride kırabilir. Ama işini etmişler, görüyorsunuz buranın. Yazık yani. Arkadaşlar buraları taşlama yaptım buralara. Somun daha ileriye git-, gidebilmesi için taşlama yaptım. Ee, işi sağlam yapmak gerekiyor. Bu şekil olmadı arkadaşlar. Somun zaten yarım girmiş. Evet, saplamaları taktık. Bakın buradaki yaralar sebebiyle sökmüştük. Artık somun daha ileriye gidebilecek. Ama bu somunun işte bozulmuş. Bakalım yeni var mı? Maalesef ki somunlar da kalmamış. Eksiklere somun yazmam gerekecek.
Dişi dişi.
Diğerinden sağlam oldu. Daha ileriye girdi somun, daha önce yarı giriyordu. Şimdi oldu. Yayların arasında açtık. Yan keskiyle arasını açarak geldik. Şimdi balatayı takacağız.
Hadi kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, şimdi deneme yapacağım. Hayırlısı bakalım. Motor soğuk. Daha yeni çalıştırmıştım. Gene soğumuş. O zaman cikli açmamız gerekecek.
Evet, şimdi oldu. Cikliği çektik. Tamam. Gaz telini de çekiyor o ara. Bu şekilde böyle bir yana doğru çekiyorsunuz. O esnada gaz telini de çekin. Takılı kalıyor o zaman. Şimdi denemeyi yapalım. Çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, vites sıkışması artık yok. Çalıştırırken de bakın.
Evet değerli arkadaşlar, sonunda vites sıkıştırma sorununu çözdük. Bu bitti. Yalnız e, üçüncü vites, e, vites kolu yerinde duruyor ama vites boşalıyor. Yani vites kolu çıkmıyor ama boşa giriyor. Nasıl oluyorsa içini açıp bakacağız. Diğer yandan da e, üçten ikiye, ikiden bire düşürürken vites geçmiyor. Bunda sıkıntı var. Bu sıkıntı sebebiyle yani üçten ikiye, ikiden bire durmayınca yavaş durmayınca geçmiyor işte. Bu sorunları da çözmek için komple revizyon yapmamız lazım. Sahibi biliyor zaten. Ben bunu daha önce sadece dört vites için açmıştım. Ondan sonra başka bir şey yok. Sahibi de tam revizyonu olsun istedi, kabul etti. Bir de arkadaşlar ön kapağı açarak dördüncü vites yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Ama atma ise, sorunu atma ise bunu komple açmanız gerekiyor. Tüm viteslerde vites atma yapıyorsa komple sökmeniz gerekiyor. Ama dördüncü vites geçmiyor diyorsanız, hiç geçmiyor diyorsanız o zaman işte dördüncü, eğer zaten dördüncü viteste ön kapağı açmanız yeterlidir. Zaten arızalarını görmüştürsünüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce açtığım şanzımanda bu sekman yerinden çıkmış. Sekman arası açılmış, bakın. Buraya yeni sekman takacağız. Bakın buradan çıktığı için vites atıyormuş. Burada denemiştik, bir şey yoktu, herhangi bir şey maalesef ki. Sekmanı çıkmış. Neyse ki burada çıkma bir tane var. Ondan sekman alıp da buna takacağız. Evet arkadaşlar, sonunda sekmanını taktık, sekmanını oldu. Önceki söktüğümüzde sekmanın arası açık mıydı bilmiyorum. Sanırım açıktı ya da değildi, herhangi sonra olması mümkün değil. Açıktı galiba. Ona dikkat etmedik demek ki. Neyse ki bu sorunu bitirdik. Ee, yani e, işimizin garantisi kapsamında tekrar söküp tamir ettik. Diğer viteslerini de kontrol edip takacağız. Ee, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.